Dünyanın en ilginç yiyecekleriyle tanışmaya hazır mısınız? Dünyanın dört bir yanından araştırıp bulduğumuz yiyecekler gören herkesi şaşırtmayı başarıyor. İşte karşınızda birçoğunuzun hayatında ilk kez göreceği ilginç yiyecekler. Videomuza piramit karnabaharla başlıyoruz. Piramit karnabahar hem renkleri hem de şekli bakımından çok dikkat çekici bir sebzedir. Piramit karnabaharın üzerinde bulunan spiraller Fibonacci örüntüsünü takip ediyor. Bu da piramit karnabaharın besleyici olduğu kadar mimari bir başyapıt olduğunu da göstermekte. İlk kez on dokuzuncu yüzyılda brokoli ile karnabaharın melezlenmesiyle İtalya'da üretilen bu ilginç karnabahar oldukça lezzetli. Genelde makarnaların yanında servis edilen piramit karnabaharın çok fazla pişirilmemesi ustalar tarafından tavsiye edilmekte. Görüntüsüyle herkesi hayrete düşüren Buda'nın eli parmaklı ağaç kavunu olarak da bilinmekte. Asya'da yetişen bu meyve hem tadı hem de görüntüsüyle herkesi şaşırtmayı başarmakta. Bu ilginç meyvenin Asya bölgesinde genelde yemeği ve reçeli yapılır. Aynı zamanda oda kokusu olarak da kullanılır çünkü kokusu oldukça yoğundur. Ayrıca Asya'da Buda'nın eli şans ve uzun ömürle ilişkilendirilir. Aynı ismi taşıyan bu meyve ise gerek tadı, gerek kokusu, gerekse faydalarıyla sağlığı iyileştirici etkiler gösterir. Peki siz daha önce hiç Buda'nın eli meyvesini görmüş müydünüz? Aranızda bu ilginç meyvenin tadına bakanlar var mı? Peynirlerle aranız nasıl? Siz de peynirsiz kahvaltı yapmam mı diyorsunuz? Ancak şimdi bahsedeceğimiz peynir çeşidi tüm damak zevkinizi mahvedebilir. Çoğu peynir gibi koyun sütünden yapılan Casu Marzu'yu diğer peynirlerden ayıran en önemli şey içerisinde canlı böcek larvasının bulunmasıdır. Kokuşmuş peynir anlamına gelen bu peynir Sardinya adası yerlileri tarafından hem lezzetli hem de sağlıklı bulunmasına rağmen Avrupa Birliği tarafından yasaklanmıştır. Hijyen ve sağlık kurallarına uygun olmayan bu peynir çeşidi yasak olmasa da insanlar tarafından pek tercih edileceğe benzememekte. Sarı renkli siyah tohumları olan ake bitkisi Jamaika'nın ulusal meyvesidir ve mutfakta çok sık bir şekilde kullanılır. A vitamini, çinko ve protein açısından zengin olan bu meyve aynı zamanda zararlı toksinler açısından da çok zengindir. Bu sebeple de tam olgunluğa erişmeden ve siyah tohumlarını açmadan önce tüketilmesi gerekmekte. Daha çok yemeklerde kullanılan bu meyvenin tohumlarında hipoglisin denilen bir zehir bulunmakta. Bu da kişide mide bulantısı ve kusmaya neden olabilir. Eğer ki hemen mide bulantısı tedavi edilmezse kişinin hayatı tehlikesi de devam eder.
Aklınıza gelen en küçük meyveyi bize söyleyin. Kızılcık mı yoksa üzüm mü? Maalesef ki dünyanın en küçük meyvesi bunlardan hiçbiri. Wolffia globosa dünyanın en küçük meyvesidir ve aynı zamanda dünyanın en küçük çiçekli bitkisidir. Bir tür su mercimeği olan Wolffia yassı ve yuvarlak tanelerde. Büyüklükleri sıfır nokta yedi ile bir nokta beş milimetre arasında değişmekte. Eğer ki meyveyi elinize almak isterseniz elinizdeki yeşil lekeden başkası olamaz. Bu minik mucize protein doludur. Birçok Asya ülkesinde düzenli olarak yetiştirilir. Wolffia meyvesi ise genelde smoothie'lere, çorbalara katılarak mutfakta değerlendirilmekte. Tadının ise su teresine benzediği söylenmekte. Dünyanın en ilginç yiyeceklerinden bahsettiğimiz bu videonun sonuna geldik. Peki bu ilginç yiyeceklerden hangisini daha önce görmüş ve hatta tadına bakmıştınız? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.